Suriye'de çatışmalar aralıksız devam ederken Suriye-İsrail sınırındaki gerginlik bu haftada devam etti. İsrail on sekiz Ocak Pazar günü Suriye topraklarındaki Hizbullah hedeflerine bir saldırı düzenlemişti. Bu saldırıda aralarında üst düzey komutanların da olduğu altı Hizbullah üyesi hayatını kaybetti. Hizbullah'a düzenlenen bu saldırının ardından beklenen oldu ve çarşamba günü Lübnan topraklarından İsrail'e bir saldırı gerçekleşti. Hizbullah, Lübnan'dan fırlattığı roketle sınıra yakın bir İsrail askeri konvoyunu vurdu. Bu saldırıda iki İsrail askeri öldü. Ardından İsrail karşı saldırı düzenledi ve bu saldırıda da bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü askeri öldü. Suriye'deki savaşın sınırlarının genişlemesi Orta Doğu halkları için bir felaket olur. Son üç buçuk yılda sadece Suriye'de iki yüz bin can kaybı varken İsrail ve İran'ın mutlaka yatıştırıcı politikalar izlemeleri şart. Bunun için her iki ülkenin dini liderlerinin aktif olarak öne çıkmaları gerekir. Tevrat ve Kur'an'ın masum canların haksız yere öldürülmemesiyle ilgili bölümlerini anlatan etkin çalışmalar yürütülmesi böyle bir zamanda oldukça önemli.